Gittin de gözüm arkada kaldı. Canım sıkıldı, çabuk gel. Tadım kalmadı sensiz. Birkaç gün içinde dön ne olur. Birkaç gün içinde dön ne olur. Bıraktığın gibi buradayım. Yalnız değilsin, yanındayım. Tut elimi tut, yanındayım. Yalnız değilsin, canındayım. Bıraktığın gibi buradayım. Yalnız değilsin, yanındayım. Tut elimi tut, yanındayım. Yalnız değilsin, canındayım. Birkaç gün içinde dön ne olur. Birkaç gün içinde dön ne olur.